Gel hadi tamam hadi gel. Gel. Gel buraya. Hah. Aferin sana. Gel kulak kaşıma yapalım. Gel buraya. Gel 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 buraya buraya buraya. Biraz daha gel. Popo kalkar mı acaba? Hah, taksi tutacak neredeyse gelmek için bak. Hah, şimdi yat bakalım. Oh. Kulaklar bak. Yelken var ya bak. Bak. Şöyle yapsa uçar yani. Öyle kulakları uçan bir fil vardı ya. Ha. Masaj dur. Ayı masajı. Oh. Ama kazağımı bırakır mısın? Kazağımı bırakır mısınız? Rica etsek. Eşek canım. Yanaklara bak bak. Aşkım Allah aşkına bak. Bak avucu içine şu an şöyle sığıyor yanak. Yanak felaket. Heh. Pati, patiye bakalım. Dur ben şu kolumu sıyırayım da sen benim kazağımdan tutama. Heh. Bakayım şu patiye. Nerede o pati? Heh. Bakayım. Of. Bak pembe bir de. Çekiyor musun annesi? Bak pembeli de. Pembe. Şimdi gel masaj yapalım size. Heh. İlk önce kulak içi kaşıma masajı. Deniz'in en sevdiği masaj bak bu. Dur. Heh, böyle. Deniz'in en sevdiği masaj bu. Bak birazdan mest olursun. Oh. Oh. Bir de pati için masajı var şöyle. Şöyle. Oh. Oh.
Kasığını kaşıyınca.
Oo, oraya kaşınca bak böyle. Bak. Tam şu an bak. Hiç yaramazlık bitecek başına. Durdurmanın tek yolu bak. Kasığını böyle okşa, o ısırmalar mısır. He bayılıyor bak. Hamamda karılar nasıl bayılır diyorlar ya. Bak çek. Bak. Ne oldu? Bak şimdi kasığı bıraktım hemen. Of! Ulan o, dur lan eşek senin patiye bak. Bak. Boksör oldu birden. Şşş, kızarım ama. Çok kızarım öyle yaparsın. Çünkü dişlerin çok keskin. Bak nasıl kirlenmiş bak. Bak. Eşek bahçeyi kazmış bu annesi biliyor musun? Bu herif bahçeyi kazmış.
Nereye? Mandalina'nın dibine sakın olmasın.
Mandalina'nın dibini kazmış. Çiftçi.
Eyvah, ne yaptın?
Kovacaklar bunun yüzünden bizi.
Ne yaptın?
Bahçeyi kazma, kovarlar bizi evden.
Kovarlar bizi evden.
Hı. Heh. Ver annesi bakayım şu kamerayı, ben çekeyim biraz. Şöyle konuşayım. Gel. Ha. Şimdi. Bugünkü yaramazlıkları Efe.
Ya beni bırak.
Bana bak. Bana bak. Bugünkü yaramazlıkları sayıyorum. Yaramazlıkları saymaya başlayınca videonun başından beri hemen bak.
Bak. <laughs> Sustu bak. Kaşı annesi. Ha. Oh. Bakayım. Sevkten nasıl? <laughs> Bakayım yanaklara. Tamam. Şimdi bak annesi yapma bırak. Evet.
Ya, İstiyor musun?
İşte yap. Niye bıraktın bakışı bak bu. Yap diyor. Tamam hadi yap bir daha bak yatacak bak. Başı yap. Yap şimdi kaşı bak. Hemen yatacak buraya bak. Kafayı yatıracak. Rahatlayacak. Oh.
Güzel mi? Hoşuna gidiyor mu? Çok güzel değil mi? Evet.
Devirecek kafayı. Kafa da kafa bak. Şimdi senin kafanın iki misli kafası var bak.
Evet.
Ben ayı dediğim zaman bana kızdılar küçükken bu.
<laughs>
Bir de daha bu kaç aylık? beş aylık değil mi?
Beş aylık daha. Beş. Sadece beş. Bu hayatta yaşanmışlığı.
Bizi takipçilerimizden bir hanımefendi yazmış geçen gün. İşte galiba onda saintbernard varmış. Herhalde kaybetmiş onu. Ondan sonra çok özlediğini belirten bir mesaj yazmış. Arada yazmış ki ismi Minik'miş galiba onun köpeğinin. Minik demiş yüz otuz kilo olmuştu. Bir okudum yüz otuz kilo diye eyvah dedim.
Eyvah. Biz bir de incikle falan <laughs> besliyoruz. Ne olacak acaba?
İşte bence aşkım biz bunu bu <laughs> bizim ocağımıza incir ağacı diker.
Evet.
Bunu bence biz barınağa bırakalım.
Aa, bırakmam oğlumu. Vermem. Kimselere vermem.
Allah korusun. Tövbe yarabbim. O ağzının içine bak. Aç lan bakayım ağzını. İyi. Buruna bak. Kare burun bak. Tam. Bakın kare. Efe bana bak bakayım hadi gel. Maması nerede bunun? Bana bak.
Hadi ödül getirelim.
Tamam bekle. Ha götür annesi ben vereyim hadi.
Hadi ödül getirelim.
Bak.
Bekle sen orada.
Ne yazıyor? Bak. Efe. Kahve hatır işidir, kıymetini bilenle içilir. Hadi. Dur hayır sana zararlı olabilir. Olabilir zararlı. Buna var ya arkadaşlar ne versen ya bir kolonya içmediği kaldı dedi. <laughs> Her şeyi, evdeki her şeyi yedi. En son dün onun videosunu atarım, kısa bir video. İşte oturduk film seyrediyoruz. Hadi dedik patlamış mısır yapalım.
Al bakalım.
Allah kokuyu bir aldı patlamış mısırın. Tabağa kafayı bir soktu. Heh, hadi başını ödül vereceğim. Efe bana bak. Aferin. Şimdi bir daha daha uzun bakacak annesi bak şimdi yesin.
Aferin.
Yemek için yapmayacağı hiçbir şey yok.
Şimdi bitti mi? Dur bitsin. Hı. Efe. Bana bak. Aferin. Aferin. Daha kafalı seni. Tamam. Son bir kez daha vereceğim şimdi. Efe. <laughs> Daha demedim. Bana bak. Aferin. Aferin. Tamam bitti. El salla bitirelim hadi. Senin yaptığın bahçedeki yaramazlıkları temizleyeceğim. Hadi. <laughs> Bak. Şşt.
Anneciğim.
Yat. Hadi. Hadi bakalım.
Yat hadi yat, tamam.
Bay bay yap şöyle. Bay bay. Bay bay. Kendi patisini yiyecek. Kendi patisini yiyecek. Salaksın ya.
Öyle deme be.